Düve şu an var ya, onların aleyhine oynuyor ha bak şu an. Allah katında hiç kıpırdamıyor bak.
Balçova ilçesi Bahçelerarası Mahallesi Serçe Sokak'ta bir ineğin kuyuya düşmesi üzerine durum itfaiye ve AFAD ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı arama kurtarma ve AFAD ekipleri çalışma başlattı.
Yavaş yavaş yavaş.
Kemer bağlanarak kuyuya inen bir personel, ineği de bir kemerle bağladı. Kuyuya düşen inek, iş makinesi yardımıyla bulundu kıyıdan çıkartıldı. Güvenli bir şekilde kurtarılan inek daha sonra sahibine teslim edilirken, kurtarma anları cep telefonu kamerası tarafından görüntülendi.
Az daha geçecek abi. Hayır, onu geçecek.
Bak. İndir abi, indir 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 indir. İndir. Lan geçsene şuraya lan.
Hayvanı bozdun.
Tamam tamam kurtuldu. Aşağı ver, aşağı ver. Ver aşağı. Ver aşağı.